Stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way,
Evet, tekrardan merhabalar. Ee, Hakon'dan Lost Empire'ın haritasını düşürdük. O yüzden ne yapıyoruz? altmışlık itemlerimize efsun atacağız. Temel bonus atacağız. Çünkü otuz iki tane temel bonus kastık. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Işık tüccarına gel- geliyoruz. Arkasından şu itemleri şöyle gönül rahatlığıyla satabiliyoruz. Çünkü bunlar artık çöp oldu bizim için. Hemen şöyle atalım. Ne yapıyoruz? Hemen Petrun hafif alıyoruz. Kalkanımızı alıyoruz. Miğferimizi alıyoruz. Hafif kolyemizi alıyoruz. Gerçi bir dakika. Hafif kolyemiz var mı? Kolyemiz var. Hafif bileziğimizi alıyoruz. Hafif ayakkabımızı alıyoruz. Ve Petrun kılıcımızı alıyoruz.
I can feel the blood creeping up from the heathen.
Aldık. Güzel.
Got will, got fight, got pride, got reason.
Çıtırından. Şimdi bunlara efsun atalım.
Go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, for a demon.
otuz iki tane efsunumuz var. Şöyle koyalım.
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Bakalım.
Take me for granted, you know I mean it.
Hiç bakmayacağız. Şansımıza ne gelirse.
I'ma take what's mine with the webs I'm this crowd from seeing to believing.
Belki güzel bir şey gelir.
Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling.
Evet, sekiz tane arttı.
I
Kolyemizin altı K H P'si olduğu için bunu takacağız. Kalkanımız burada. Kalkanımıza ne gelmiş?
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through
Kalkanımıza efsun atamıyoruz.
thing worth doing is a tough climb.
Bileziğimize can gelmiş. Güzel. Temiz.
Got too little time,
altı K can gelmiş. Güzel.
down, push forward through the tough times. Feel been wounded.
Envanter düzgün olacak abi. Şimdi ne yapıyoruz abicim?
Silhouettes of you
Kayıp haritamız var. Hemen Lost Empire'ı buluyoruz. Lost Empire nerede? İşte burada. Lost Empire. Kayıp İmparatorluk altmış beş yüz.
inside my palm. Play with me like cats and a string.
Temel bonus ekleyicilerimizi otuz iki tane yapıp efsunluyoruz. Can getirmeye çalışıyoruz. Can gelmezse tekrar kasıyoruz.
You don't ever wanna set me
Ee, düşürebildiğimiz kadar düşürüyoruz. Can gelmezse artık bir şekilde devam edeceğiz. İlla bir parti buluruz. Orada kasılırız. Bir şekilde bir şeyler yaparız. Evet, burası Esrarengiz Kayıp İmparatorluk. Hoş geldin. Şimdi hemen M'ye basıyoruz. H golemlerinde.
Hemen korku acemisine tıklayalım. Kritiğimiz ve canavarımızı alalım. Çekelim arkadaşlar. Golemlerimizi çekelim. Golemlerden temel bonus ekleyici düşüyor arkadaşlar. Ve bunlardan Oak chest dediğimiz bir de e, chest'imiz var. Yani sandığımız var. Sandıklarla burada karşılaşmaya başlıyoruz. İçinden neler çıkıyor? İçinden beş emlik bar çıkıyor. E, ve bazı zentiya hurdaları çıkıyor. O da para ediyor. Ve e, gümüş sikke falan düşüyor. Gümüş bar falan. Topluyoruz. Topladığımız gibi hemen çıtırından vuruyoruz kritiğimizi. Kritiğimiz gelme tekliyoruz. Mavi, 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 mavi. yirmi K'lık heykeller düşüyor şu an. Ee, yapacak bir şeyim yok. Otopot potumuz bit, otomatik potumuz bitmiş. Otomatik potumuz. Otomatik potumuza basalım. dört hayat puanı camın canı böyle seri seri dolduruyor arkadaş. Mis gibi yani. Potla uğraşmıyorsunuz yani. Birazcık A P varsa iş var demek burada aslında. Hemen topluyoruz. Seriden, çıtırdan. Golemlerimiz toplandığı gibi hemen ne yapıyoruz? Tabii ki de hayalet saldırı uzmanını yapıştırıyoruz arkadaşlar. Tekliyoruz. Alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Mavi, mavi, mavi. Hemen vuruyoruz. Tabii şu an işlemedi galiba. İşlemek çok işlememiş. Saniyesi gelir şimdi. Evet. Mavi, mavi, mavi. Şu an yok. Güzel oldu. Sandığımız düştü. Niye alamadım bunu? Şunu da alalım. Bu parçası güzel. Sandık düştü arkadaşlar. Oak chest. Hemen şöyle atalım. Sandıklarımızın yanına şöyle dursun şurada. Biriktirelim, birazdan açarız. Tek alalım karanlık zırhımızı. İşte maalesef e, intimize verelim. Becerimizden becerimiz yok. Nerede bizim skillimiz? Skill'i yani yeteneği bile nereye attık? Tekrardan toparlıyoruz arkadaşlar burayı. Dönüyoruz abi. Mevlana gibi döneceğiz birazcık burada. Yapacak bir şey yok. Mesnevi'den ders almadık ama Mevlana gibi döneceğiz. Hemen vuralım abi skillimizi. Vurduk mu ölmüyoruz arkadaşlar. İşte vurduk mu ölmüyoruz. Yani sen vurarsın, sekelersin, ben vurarım, ölürsün. Ya. Evet, buz, buz, yaprak. Evet, temel bonus arttırıcımız görüyorsunuz. Akıyor maşallah. Hemen iki tane düşürdük. Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz abi? Küpemize atıyoruz. Ne geldi küpemize? Kılıç direnci ruhsuzlara karşı yedi. Seni de artık alalım gidelim. Bir kez daha çekeceğim. Bir kez daha çekeceğim. Temel bonusumuzu şöyle atalım. O ak chest'imiz nerede? O ak chest'imiz de burada. O ak chest'imiz beş olsun arkadaşlar. Ondan sonra hemen şuradaki kasılma yerine gidelim. O ak chest'lerimizi de şöyle koyalım. Evet, bunu açtık o ak chest'imiz. İçinden kayıp harita çıktı arkadaşlar. Mükemmel. Kayıp haritaya mükemmel. Cidden mükemmel. İki haritamız oldu. Güzel. Bu zeyne gireriz artık. Bu arkadaş kimmiş? Ozan otuz dört. altmış dokuz olmuş kardeşimiz. Evet. Gümüş çubuk çıktı elli K. Gümüş çubuk elli K. Element parçası artı basma yüzde beş şansını arttırıyor. Zentiya zırh kalıcısı işte arkadaşlar dediğim şey buydu. üç yüz K para veriyor bu da. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Çubuk elli K. Yani o akçeslerden de para kasabilirsiniz bu şekilde. Ama o akçesten kayıp haritasının çıkması güzel bir şey oldu. Ee, böylelikle Wuzain'e girip e, Wuzain puanı toplayıp Wuzain'den item alabiliriz. Yapıyoruz ya. Aynen o çeksin. Ben vurayım. Çana da gitmiyor. Üstünden mi kasılıyor? Değişik taktik. Bana bir yerden tanıdık geldi ama. <laughs> O biraz çeksin o zaman. Şöyle yapalım. O biraz çeksin. Canlarını böyle düşürsün biraz biraz. Ben o zaman bir yapıştırayım bakayım ikisini aynı anda skill'leri.
Yani en güzeli şu an o gibi geliyor kafadaki. Ee, arkadaşlar şunu da söyleyeyim bu arada. Ee, kanalımız yüz abone olunca iki bin beş yüz A P çekilişi yapacağım. Ee, yani on, on kişiye iki yüz elli A P dağıtacağız. Ee, ve zombi gorillerden sandık biraz zor düşüyor. Golemlerin lootu daha iyiydi. Şimdiden e, iyi kasılmalar. Umarım e, videolarımı beğenirsiniz. Petrun karakteri bu şekilde e, bir rehber videosu olarak çekiyoruz. Arkasında e, Petrun'a son verdiğimiz zaman e, bir mage çekeriz. E, ve Dorhan karakterimiz zaten mevcut. Onu da gösteririm. Şimdi sadece sıfırdan e, bir Petrun nasıl kasılır, onun rehber videosu bu. Hızlı şekilde level rush nasıl atılır, bosslar nasıl kesilir, onun videosu. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çarımızı doksana kasacağız. Ee, en son burada e, bırakmıştık çarımızı. Ben kendim e, boş zamanımda biraz kastım. E, o levelden bu levele geldik. Şimdi devam ediyoruz. Burada zombi gorillerde e, Sanemi kardeşim, e, Macar kendisi büyük ihtimal. Asi Kaplan altmış sekiz ile beraber zombi gorillerde çarımızı doksana kasacağız. E, doksana kasarken işte burada Zeyn elit askerlerinden e, ve zombi gorillerin farmından e, kasacağız. Sanemi kardeşimiz çekiyor Dorhan. E, biz de skill'lerimizle ona yardımcı oluyoruz. Teklediğimiz zaman teklemeye çalışıyoruz. Teklediğimiz zaman da bir sıkıntımız olmuyor. Kaldığımız yerden devam. E, ayrıca e, burada Oak chest'imiz düşüyor zombi gorillerden. İçinden ne çıktığını göstermiştik. Şimdi e, ne yapacağız? E, bir şekilde Oak chest'leri biriktirip açacağız. E, bir otuz tane falan sandık açmayı düşünüyorum e, videoda. Bakalım şu levelimizi seksen beşe kasalım. seksen beşe kastıktan sonra e, orada bir chest açılışı yapacağız. Arkadaşlar seksen dokuz level olduk. Şimdi dediğim gibi bir e, Oak Chest ve Siyah Ejder, Harkon, e, Alisa kutusu ve Drana Davar kutusu açacağız. Aynı zamanda Oak Chest açacağız. Hadi bakalım içinden neler çıkacak bakalım. İlk sandığımızdan güzel cesaret pelerini. Usta büyük taşı güzel.
Makara çıktı. Sandık boş. Unicorn çıktı. Çok güzel. yirmi dört saatlik kullanırız. Ee, gümüş çubuklar. Sandık boş. Gümüş çubuk. Gümüş çubuk. Hepsini şöyle açacağım seriden. Daha sonra bakalım neler çıktı. Bakalım hep beraber. Evet. Gümüş çubuk güzel. Temel bonus ekleyici güzel. Temel bonus ekleyiciler bunun içinden çıkıyor. Element parçası güzel. O aktan beşinci Efsun güzel. Cesaret pelerinimiz. Para. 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 Efsun temel bonus değiştirici çıkıyor arkadaşlar. O ak chest'in içinden güzel. Ee, çubuk. Artı on element parçası. Unicorn çok güzel, atımız var artık. Makaramız var. Evet. Geri kalan chestlerimizi açalım. Evet. Para çıkıyor sürekli. Evet. Bu temel bonus ekleyici çok güzel. Sevindik. Güzel. Cesaret pelerinimizi açalım. yüz K. Atımız var artık. Güzel. Diyelim. Bir ekledik. Fiziksel savunma geldi. Sersemletme olasılığı geldi. Yarıkan geldi. Ruhsuz altı geldi. beşe attık. Hayat puanı yenileme. İdare eder. Yarıkan geldiği için. bir, iki, üç, dört, beş attık. dört tane. Hayat puanı iki bin dört yüz. Güzel. Erot, ezoterik bakalım. Attık bunu da. Yansıtma hasarı. Şu anlık bir can getirmemiz lazım. Can gelmese sıkıntı. Görünüşümüz iyi oldu. Ama efsunlarımız tırt oldu arkadaşlar. Tekrardan biraz efsun kasabilirim orada. Ondan sonra düzeltebiliriz bunları. Bakalım. Hayırlısı. Ee, şimdi boss kesmeye geçebiliriz. Hemen şöyle açalım kılıcımızı. Efekti fena sayılmaz. Ve kuru kafalar çıktı kafamızda. Hemen gel bakalım buraya diyoruz. Siyah ejderha geliyor bize. Düz kaç vuruyoruz bakalım. İki buçuk, iki buçuk vuruyoruz. Bakalım bir vuruşta ne kadar kesebileceğiz. Canını fırlıyor şu an.
Evet, canını fullüyor ama biz bir yandan da güzel güzel vuruyoruz bence. Tabii e, canını fulllemesi de ayrı bir konu. Sanki skill'li kesmekten daha hızlı gibi geldi birazcık. Bakalım, doksan bire düştü canı. iki saat skill atmaktansa e, bu şekilde düz de kesilebiliyor eleman. E, mantıklı. Tabi burada kaç dakikamız aldı? beş dakikamızı aldı. Buralarda hem konuştuk hem boss'u kestik bir yandan da. E, bakalım şimdi e, bunu kestikten sonra içinden ne çıkacak? O da önemli bizim için. İnşallah yüzde üç canı kaldı. Hadi oğlum. Mutlu et bizi. Evet, kestik. Evet, işte bu Ambrosia bileti. Ambrosina. Buradan premium bonus değiştiricimiz var. Siyah yara kutusu. İçinden ne çıkıyor abi? Bakalım hemen. Kutumuzun içinden ise doksanlık kalkan, yelpaze ve para çıktı. Selamünaleyküm diyerek giriyoruz. Evet arkadaşlar, haritamız böyle. Hemen hemen basalım. Kasılacağımız yerler şuralar olacak. Hemen şöyle aşağılara doğru gidelim seriden. Hemen tıkla abi. Bas C'ye. Aban inte abi. Yapacak bir şey yok. Elden bir şey gelmiyor. Düz vuruşta kesemiyoruz burayı şu anlık. Ambrosia'ya ihtiyacımız var. Ee, hemen Alzheimer'a tıklıyoruz. Ne yapıyoruz? Ateş ruhunu fullüyoruz arkadaşlar. Ateş ruhunu fullledikten sonra canavar gücünü arttırmak mı lazım? Çift vuruş mu yapmak lazım? Onu denemek lazım şu an. Ee, şimdi öncelikle bir bu şekilde bir çekelim. Şöyle bir çekelim şurayı şöyle. Burayı tekleyebilirsek eğer e, bu skill'le yirmi K vuruyoruz şu an. Tekleyebilirsek e, evet, güzel tekleyebiliyormuşuz. Yani de item atıyor. Bir tanesi kaldı. Burayı tekleyebiliyoruz. Ee, yani şöyle yapalım. Yetenek kısmından ışık doğal diyelim. Hayalet saldırıyı fulllemenin mantığı var mı? Ee, bence korkuyu alalım. Hem defansımız artsın. Çünkü bir sürü mob çekeceğiz burada. O yüzden korkuyu açmak mantıklı diye düşünüyorum. O yüzden korku veriyorum. Şöyle duralım. Geri artan dokuz tanemiz arttı. Onu da şuradan e, neye verelim?
Ee, şuradan hayalet saldırıya verelim. O da dursun. O da dört K civarı bir şey verecek. Açtık abi şöyle. Skill'lerimizi ayarladık. E, vuruşumuzu ayarladık. E, şimdilik videoya burada son veriyorum ve seri bir şekilde kasılacağız. E, ejderha boss'umuzu keseceğiz. E, bunları yap yaptıktan sonra tekrardan bir level atacağız. Şimdilik e, burada e, son veriyorum videoya. E, beni takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. E, yüz abone olunca iki bin beş yüz A P çekilişi yapacağım. ona on kişiye iki yüz elli iki yüz elli A P dağıtacağız. Bu da yeni başlayanlar için bir böyle soğuk su niyetinde, bir böyle serpinti, işlerini bir ferahlatan bir A P yardımı olacak. Ee, şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.